Hepinize merhaba YouTube Haber Türkiye takipçileri. Bugünkü konumuz olan Ekin Soyak kanalı kapatıldı mı diye konu açmıştım. Ekin Soyak'ın kanalı askıya alındı demiştim. Ve YouTube Haber Türkiye tarafından da yine doğru bir haber verilmiştir. Tekrar açılabilme olasılığı vardır demiştim arkadaşlar. Ve hemen Ekin Soyak kanalına gelelim. Ekin Soyak'ın kanalı tekrar açılmış. Tekrar aynı abonesi. Kusura bakmayın. Tekrar aynı abonesi var. 236 bin abonesi. İzlenmelerinde hala bir düşüş yok diye görünüyor. 34 milyon, 34,5 milyon izlenmesi var arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde olduğu gibi gözüküyor. Vivox TV kapatıldım diye bakalım. Vivox TV de kapatılmamıştır arkadaşlar. 281 bin abonesi var onun da. Yani ben size demiştim askıya alınmıştır diye. Tekrar aynı şekilde söylüyorum. YouTube Haber Türkiye tarafından da kesinlikle doğrulanmıştır arkadaşlar. Ekin Soyak kanalı kapatıldım cevapları burada. Videosunu izlemek istiyorsanız hemen kanalıma girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.